otuz Ekim iki bin yirmi iki Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, sizden sakladığı bir sır var ve bunu tahmin edebilirsiniz. Sevgili Boğa burçları, aşk hayatınızda dikenli yollardan geçmek zorundasınız. Sevgili İkizler burçları, tahmin edemeyeceğiniz derecede size karşı duygusal beklentileri olan birisi var. Sevgili Yengeç burçları, sevdiğinizle bu dönemde ilişkileriniz hoş sürprizlerle dolu olacak. Sevgili Aslan burçları, daha önce yapmanız gerektiği halde ihmal edilmiş konular gündeme gelebilir. Sevgili Başak burçları, en güzeli için çalıştığınız için biraz uzun sürüyor. Sevgili Terazi burçları, siz yanınıza yaklaştırmasanız da sürekli size yaklaşmak isteyen birisi var. Sevgili Akrep burçları, yaralı kalpleri saracak biri bulunur, siz gönlünüzü ferah tutun. Sevgili Yay burçları, aşk acıtıyor, fakat siz buna alışmışsınız artık, acısı bile size tatlı geliyor olmalı artık. Sevgili Oğlak burçları, aşk hayatınız daha önce görmediğiniz yeni sürprizlerle devam ediyor, çok şaşıracaksınız. Sevgili Kova burçları, sevdiğinizi cesaretli olmanızla belli edeceksiniz. Sevgili Balık burçları, başkasının ilgisi olsa da, o sizi tercih edecek. Günün sözü: sabırlı kuş, bütün kuşlardan daha iyi uçar. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.